Kahvaltı için en doğru saati belirleyelim. Bazı görüşler uyandığımız zaman kortizon etkisinde olduğumuzu, bu nedenle kahvaltıyı geciktirmemiz yönünde düşüncelerini beyan ederse de birincisi sabah bizi uyandıran hormonun kortizon olduğu doğru. Ancak fizyolojik olarak kortizonun etki süresi ortalama 20 dakikayı aşmayacaktır. Yani sabah uyanan birinin 20 dakika sonra kortizon etkisinden çıkmış olmasını bekleriz. Kortizonu parçalayan ve temizleyen karaciğer olduğundan karaciğeri sorunu olan kişilerde bu etki çok daha uzun bir zamana yayılabilir. Nitekim bu kişiler öğleden sonra bile gözünü açamayacak kadar kendilerini yorgun hissedebilirler. Peki kahvaltı ne zaman yapılmalı? Uyandıktan sonra 45 dakika 1 saat içerisinde yapılmış kahvaltı gayet idealdir. Uyanır uyanmaz ilk 15 dakika içerisinde bile kahvaltı yapılmış olsa yediğiniz besinlerin kana ulaşması zaten ortalama 40 dakikayı bulacak. Dolayısıyla gıdalar kana ulaştığında kortizon etkisi bitmiş olacaktır.